Mutlu Yuvanın Sırları konferansı yapıldı. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, ailenin korunmasına dikkat çekmek için Mutlu Yuvanın Sırları konferansı düzenledi. Sezai Karakoç Kültür ve Kongre Merkezi'nde düzenlenen programda eğitimci ve yazar Asım Yekeler, Mutlu Yuvanın Sırları konferansı gerçekleştirdi. Evliliğin uzun ömürlü ve sağlıklı olması için dikkat edilmesi gereken konuları anlatan Yekeler, mutlu evlilik için eşler arasındaki sorunları kendi anne babaları ile değil, eşinin annesi ve babası ile konuşarak çözüme ulaştırmalarını tavsiye etti.
Tip seminerler, konferanslar, paneller kör baltalarımızı çözemektir.
Kadının toplumdaki öneminde dikkat çeken Yekeler, çocuklarımızın en önemli eğitimi alacağı kişiler anneleridir.
İnsan bir varlık doğduğundan ölünceye kadar her gün bir duvarda bir tuğla koyması gereken varlık.
Anneler çocukları iyi yetiştirirse, cinayetler, kavgalar, kadına şiddetler, evlilikte boşanmalar gibi birçok sorunun yüzde yetmiş önüne geçilir, diye konuştu.
Daha dişi terbiyesi kendi söz aldı. Sevdiği halkın altını seçilir.
Programa Vali Ali İhsan Su'nun eşi Zeliha Su, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Abdullah Çiftçi'nin eşi Meryem Çiftçi ve vatandaşlar katıldı.
Gerçekten baki. Bana bak istersen. O köpek yaşadığı sürece o kuyu bakidir. Sen burayı biçeceksin derim. Bir de öbürünü gösterelim. Onun için biz de evde vazifelerimizi çok iyi kavrayıp diyeceğiz ki herkes kendi vazifesini yapacak. Kız olsun, değil mi? Kızı olsun, oğlu olsun. Çünkü bu gelin veya bu damadım benim evladımı mutlu edecek insan. Bu gözle bakacak.
Bir ömür boyunca evimin sen kokmasını istiyorum. Benim de evlenir misin?
Öncelikle e, ben de çok heyecanlıyım ama tabii ki evet. <laughs>